Bugün günlerden 7 Mayıs Cuma, saatlerimiz 16'yı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Türkiye Patent 2020 raporu yayınlandı. Rapora göre Ege Üniversitesi patent tescillenme oranı en yüksek üniversiteler arasında birinci, ticarileşen patentler kategorisinde de ikinci oldu.
Patent Effect tarafından hazırlanan Türkiye Patent Raporu 2020'ye göre Ege Üniversitesi %49'luk patent tescil oranıyla patent tescillenme oranı en yüksek üniversiteler arasında birinci, ticarileşen patentler kategorisinde de ikinci sırada yer aldı. Ege bu oranla birinciliği Sabancı Üniversitesi ile paylaşırken, patent portföyleri içerisinde de ticarileşen patentler kategorisinde Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin ardından ikinci oldu.
Ege Üniversitesi uzaktan eğitim ve öğretime yönelik çalışmalara pandemi sürecinde de hız kesmeden devam ediyor. Mezunlarla İlişkiler Ofisi tarafından yapılan uygulamayla Egeliler uzaktan mezun ilişik kesme sistemiyle daha kolay mezun olabilecek.
Uzaktan ilişik kesme işleminin detayları hakkında bilgi veren Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, yeni mezun ilişik kesme sistemiyle mezun ister bilgisayarından ister cep telefonundan karşısına çıkan adımları doğru şekilde doldurduğunda ilişiğini kesebilecek. Ayrıca bu sistem sayesinde mezun kart almak isteyen mezunlarımız mezun kart sistemine kolayca yönlendirilecek dedi.
Malatya Hekimhan Yamadağı'nda keşfedilen endemik bitki türü bilim dünyasına tanıtıldı.
Ege Üniversitesi Biyoloji Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Hasan Yıldırım ve Selçuk Üniversitesi öğretim üyeleri Profesör Doktor Kuddusi Ertuğrul, Profesör Doktor Tuna Uysal ve Doçent Doktor Emrah Şirin tarafından keşfedilen ve bilim dünyasına tanıtılan yeni türe Hekimhan Gökbaşı ismi verildi. Yeni endemik türün bilim dünyasına kazandırılmasından duyduğu memnuniyeti dile getiren Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, Doçent Doktor Yıldırım ve çalışmada yer alan akademisyenleri tebrik etti.
Eğitim Fakültesi Özel Eğitim Bölümü tarafından öğrenme güçlüğünde öğretim stratejileri konulu online seminer gerçekleştirildi.
Moderatörlüğünü Engelsiz Ege Koordinatörü Doçent Doktor Pelin Piştav Akmeşe'nin üstlendiği seminere Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Özel Eğitim Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Macit Melekoğlu konuşmacı olarak katıldı.
Bizim burada bahsedeceğimiz öğrenme güçlüğü bir hani zihin yetersizliğinden, işitme yetersizliğinden ya da görme yetersizliği gibi farklı nedenlerden kaynaklı olmayan öğrenme güçlükleri. Ki bu öğrenme güçlükleri bir diğer ismi özel öğrenme güçlüğü veya özgül öğrenme güçlüğü olarak da ifade ediliyor. Aslında diğer bütün güçlüklerden farklı, Ve en yaygın görülen durum.
Sunumunda özel öğrenme güçlüğüne yönelik etkili öğrenme yöntemlerine değinen Profesör Doktor Melekoğlu, doğrudan öğretim yöntemi ve bilişsel strateji öğretimi hakkında dinleyicilere örnekler üzerinden detaylı bilgi verdi.
Ege Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu Akademisyenleri Sosyal Sorumluluk Projesi kapsamında kitap bağışında bulundu.
Öğretim görevlisi Necmiye Sivrioğlu'nun koordinatörlüğünde, öğretim görevlileri Erhan Sivrioğlu, Hazal Aşkınol, Seda Beydeş ve Elif Doğan Mutaf'tan oluşan proje ekibi, Karşıyaka Bahçeli Evler Mahallesi'nde kurulması planlanan Yaşar Aksoy Kitaplığı için 200'den fazla İngilizce ders kitabı ve materyali Bahçeli Evler Mahallesi Muhtarlığı'na teslim etti.
Esnaf olsun, mahalle sakinleri olsun, hepsi de el atmışlar bu projeye. Dedim ki bizim de bir katkımız olsun, kabul eder misiniz? Kesinlikle çok memnun oldular. Burayla iletişime geçtik ve diğer arkadaşlarımız kitapları, elimizdeki kitapları tasnif ettiler. Bize, çocukları bunu raporda da belirttik. Yaşlara göre, konularına göre hepsini tasnif edildi, hazırlandı. Bugün de kendilerine teslim ediyoruz.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat 16'da Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle. Mutlu günler dileriz.